Şimdi arkadaşlar ben size bir soruyla geldim ama şunu söylemiyorum. İşte ÖSYM'nin 5. sorusu. Bu soru kesin çıkar. Kimse hangi soru çıkacağını bilemez. Sadece bizim yaptıklarımız birer tahmin gençler. Biz de tahminler üzerine aslında hareket ediyoruz. Yani sağda solda şu soru kesin çıkar, bu soru kesin çıkar diyen birini görürseniz bence izlemeyin. Onun amacı kesinlikle şovdur. Şimdi f tek ve g çift fonksiyonmuş. Böyle bir sonuç vermiş. Bize denklem vermiş. G2'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle f tek g çiftse basitçe ne biliyorduk? Eğer f tek fonksiyonsa f eksi x eksi f x'e eşittir. G de çift fonksiyonsa g eksi x nedir? Gx'e eşittir. Şimdi ayrıca şunları da biliyorsunuz. Fonksiyonlarda kendi aralarında toplama çıkarma işlemleri olduğu zaman biz şunu yapabiliyorduk. Mesela f artı gx'i nasıl yazabiliyorduk? Fx artı gx olarak yazabiliyorduk. Bu arada arabalar durmuyor. Gecenin bu saati güya yasak var. Şimdi o zaman buradaki ifadeyi 2 2gx eksi fx şeklinde yazabiliriz. Bu da neymiş? X eksi 2'nin 12. kuvvetiymiş. Şimdi gençler madem g2 arıyoruz ve 2 yazalım. X yerine 2 yazalım. Yani x eşittir 2 için diyelim. 2g2 eksi f2 2 yazarsam buraya ne yapar? Sıfırlar. Buradan ne anlaşılıyor? F2'nin 2 tane g2 eşit olduğu anlaşılıyor. Sonra bir de eksi 2 yazalım. Neden? Bak şimdi göreceksin. X eşittir eksi 2 için 2 tane g eksi 2 eksi f eksi 2 eksi 2 yazarsam eksi 4'ün 12. kuvveti olur. Ya da 4'ün 12. kuvveti olur. Ya da 2'nin 24. kuvveti olarak da yazabiliriz. Şimdi g çift fonksiyonu olduğundan bu eksiyi yutar. Yani 2 tane g2. F de eksini dışarı atar. Artı f2 eşittir 2 üzeri 24. Buradan ne olacak? F2 yerine bak şurada ne yazdık? 2 tane G2 yazdık. O zaman 4 tane G2 eşittir 2 üzeri 24. Her tarafı 4'e bölersek buradan G2 ne olur? Şu 2 üzeri 2 ya. Üslü sayılarda bölme işleminde üstler çıkarılır. 2 üzeri 22 olarak gelir deyip D şıkkını işaretleriz. Bence sorulabilecek tarzda güzel bir soru arkadaşlar.